Kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yaz aylarında çokça yaptığım nefis bir erik turşusu tarifim var. Kaynar suyla yaptığımız için turşumuz kütür kütür oluyor. Hem çok pratik hem de çok lezzetli bir tarif. Üstelik bir hafta sonra açıp hemen yemeye başlayabilirsiniz. Hiç zaman kaybetmiyorum ve hemen tarifimin ayrıntılarına geçiyorum. Herkese iyi seyirler. Turşumuzun ilk olarak sarımsaklarını hazırlamakla başlıyoruz. Bunun için bir baş sarımsak kullanıyorum. Kabuklarını soydum ve görmüş olduğunuz gibi dilimliyorum. Sarımsakların tamamını hazırladıktan sonra hemen turşumuzu yapmaya başlayacağız. Bunun öncesinde eriklerinizi güzelce yıkamanızı tavsiye ederim. Hatta sirkeli suda bekletin. Üzerinde hiçbir leke ve kir olmaması gerekiyor. Aksi halde turşunuzun suyunun bulanık olmasına sebep olur. Sarımsakların tamamını doğradıktan sonra hemen eriklerimi hazırlıyorum. Tarifim için bir kilo erik kullanıyorum. Eriğin bu şekilde yemyeşil ve ekşi olması çok önemli. Güzelce yıkadığım eriklerimi hemen hazırlıyorum. Turşularımı bu şekilde beş yüz mililitrelik cam kavanozlarda yapıyorum. İlk olarak kavanozlara doğradığım sarımsaklardan biraz koyuyorum. Kavanozun dibine doğradığım sarımsaklardan biraz koyduktan sonra erikleri gelişigüzel kavanozlara yerleştiriyorum. Bu arada hemen şunu da belirtmek istiyorum. Kavanozların tamamen steril ve tertemiz olması gerekiyor. Turşuyu yapmadan önce kaynar suyla güzelce yıkayıp kurulamanızı tavsiye ederim. Böylelikle daha güzel bir sonuç alacaksınız. Eriklerden bir miktar koyduktan sonra yine biraz sarımsak koyuyorum. Daha sonra erikle doldurmaya devam ediyorum. Tabi sizler dilerseniz bir litrelik cam kavanozda kullanabilirsiniz. Tercih tamamen sizlere kalmış. Eriklerin tamamını kavanoza doldurdum ve şimdi görmüş olduğunuz gibi elimle sallıyorum. Bu sallama işlemi sayesinde aradaki boşlukları dolduruyoruz. Diğer kavanozlara da aynı işlemi uyguluyoruz. Sallayarak aradaki boşlukları dolduruyoruz.
bir kilo eriğin tamamını üç adet kavanoza doldurdum ve hazırladım. Şimdi kalan sarımsakları üzerlerine koyuyorum. Daha sonra tuzu ve şekeri ekliyoruz. Her bir kavanoza yarım çay kaşığı toz şeker ekliyorum. Toz şeker sayesinde lezzeti dengelemiş olacağız ve turşumuza ekstra bir lezzet katacağız. Turşumuzun olmazsa olmazı kaya tuzu. Her bir kavanoza yarım yemek kaşığı kaya tuzu koyuyorum. Kaya tuzu sayesinde turşumuz hem çok daha lezzetli olacak hem de çok daha uzun ömürlü olacak. Tuzu da koyduktan sonra sıra geldi sirkemize. Ben üzüm sirkesi kullandım. Alternatif olarak elma sirkesi de kullanabilirsiniz. Her bir kavanoza yarım çay bardağı üzüm sirkesi koyuyorum. Tarifimde kullandığım çay bardağı ölçüsü yüz yirmi beş mililitre. Tüm malzemeleri koyduk. En son limon dilimi koyacağız. Onun öncesinde kaynar su ile kavanozlarımızı dolduruyoruz. Suyun kapkaynar olması oldukça önemli. Sıcak ya da ılık olması halinde kavanozunuz vakumlanmaz ve hava alır. Hava alması halinde de turşunuz bozulur. Tüm kavanozları kaynar su ile doldurduktan sonra her birinin üzerine birer dilim limon koyuyorum. Dilerseniz limon tuzu da kullanabilirsiniz. Tüm malzemelerimizi kavanoza koyduk. Şimdi hiç kullanılmamış kapak ile kavanozumuzu sıkıca kapatıyoruz. Bu aşama oldukça önemli. Lütfen dikkat edelim. Kesinlikle daha önceki kullandığımız kapakları kullanmayalım.
Yeni kapak ile kavanozu sıkıca kapattıktan sonra görmüş olduğunuz gibi çalkalıyorum. Tüm malzemelerin birbirine geçmesini sağlıyorum. Son kapağı da sıkıca kapattıktan sonra hemen ters çeviriyorum ve bu şekilde bir gün boyunca bekletiyorum. Turşularımızın yerini kesinlikle değiştirmiyoruz. Bu şekilde bir gün boyunca bekletiyoruz. Birinci günün sonunda kavanozları normal haline getirebilirsiniz. Ters çevirdiğimiz için kavanozlarımızı güzelce vakumlamış olduk. Daha sonra turşumuzu serin ve güneş görmeyen bir yerde bir hafta bekletiyoruz. Bir haftanın sonunda açıp afiyetle tüketebilirsiniz. Hemen bir hafta sonra açıp tüketebileceğiniz gibi aylarca da muhafaza edebilirsiniz. Turşunuzu ne zaman açarsanız açın, her açtığınızda kütür kütür olacaktır. Ben bir hafta boyunca beklettim ve artık turşularım yenmek için hazır. Bıçakla havasını alıyorum. Havasını aldıktan sonra kapağını açıyorum ve görmüş olduğunuz gibi hiçbirinin suyunda bulanıklık yok. Kavanozların tamamını güzelce vakumladık. Tabii turşunuzu serin ve güneş görmeyen yerde muhafaza etmeniz oldukça önemli. Böylelikle çok daha taze ve uzun ömürlü olacaktır. Kapağını açtığım turşuyu kaseye boşaltıyorum. Daha sonra sizler için sunuma hazırlıyorum. Hem rengi hem de lezzeti gerçekten çok güzel bir turşu oldu. İnşallah sizler de denediğinizde bu tarifi beğeneceksiniz. Kaynar suyla yapılan turşu gerçekten güzel sonuç veriyor. Yeter ki belirttiğim püf noktalarına dikkat edin. Kullandığınız turşuluk malzemelerin kesinlikle tertemiz olması gerekiyor. Daha sonra kullandığınız kavanozun da aynı şekilde steril edilmesi gerekiyor. Sonrasında da yeni kapak kullandığınız zaman turşunun kötü olması imkansız. Kütür kütür erik turşumuz artık servise hazır. Yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bugünlük de bir tarifimizin sonuna geldik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun. Başka tariflerde ve başka lezzetlerde buluşmak ümidiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.